Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Bugün de beni ekranlarda göremiyorsunuz. İşlerim biraz uzadı arkadaşlar. İnşallah yarın tekrar karşınızda olurum. Şimdi dilerseniz başlıyoruz. Dün yükselen bir trendi kırmıştık biliyorsunuz ve ardından bir geri çekilme geldi. Şöyle saatlik grafiğe gidelim. Nerede kırdık? Biz yirmi bin yüz altmışta kırdık ve on dokuz bin yedi yüzlere doğru gerileme geldi. Ondan sonra tekrar yükselişe geçtik arkadaşlar ve yeniden biz yirmi bin dört yüz elli direncine takıldık. Şöyle dört saatlikteki dirence. Eğer biz üzerinde dört saat kapatabilirsek bu direncin, o zaman tahminim yirmi bir bin iki yüzlere doğru bir hareket gelebilir. Yani şöyle bir hareket kapanış gelirse dalga dalga arkadaşlar şöyle bir gidiş göreceğimizi düşünüyorum. Geri çekilmelerde son dibi kırarsak on dokuz bin dokuz yüz yetmiş seviyesinde, altında dört saatlik kapanış burada ikili tepeye sebep olur ve düşüş gelir arkadaşlar diye düşünüyorum. Yani on dokuz bin <clears throat> tam rakam vereyim size. Şöyle on dokuz bin dokuz yüz doksan altında dört saat kapatmayacak arkadaşlar. Bunu görürsek ikili tepe yapar, düşüş devam eder. Şimdi ilk sinyal ne olabilir düşüşün? Mesela şöyle bir trend çizgisi çizeriz. Şu şekilde. Yani dün nasıl ki bu çizgiyi kırıp geri çekildiyse aynısını burada da yapabilir. Yani ilk sinyalimiz yirmi bin iki yüz elli olur. Oranın altında dört saat kapanış geldiği vakit sıradaki desteği takip edeceğiz arkadaşlar. Az önceki verdiğim desteği takip edeceğiz. Alçalan dip yaparsa da ikili tepenin hedefi ne olur mesela? Oraya gelelim. Minimum olarak hesaplarsak şöyle, pardon arkadaşlar. Minimum olarak hesaplarsak şöyle on dokuz bin altı yüz seviyelerini gösteriyor. Yani oralara kadar bir geri çekilme, on dokuz bin altı yüz altında dört saat kapanışlarsa düşüşü derinleştirebilir. Yani bizim için önemli olan yirmi bin dört yüz elliyi kırmak gibi duruyor şöyle bakınca. Ora kırılırsa arkadaşlar dileyen pozisyona girebilir. on dokuz bin dokuz yüz doksan altında dört saat kapatmadıkça da pozisyonda kalır. Peki dün bu hareketler olurken dolar endeksi ne yaptı? Bakın dün videoyu çektiğimizde zaten önemli desteğe geldiğimizden bahsettik. Ondan sonra tepki yükselişi geldi dolar endeksinde. Bitcoin'de de geri çekilme geldi. Daha sonra dolar endeksi dirence gelip satış yemeye başlayınca gördüğünüz gibi Bitcoin'de tekrar yükselişe geçti. Yani tam tersi hareket ettiğini görüyoruz. Dolar endeksinde de önemli direnç yüz on bir nokta yetmiş beş oran üzerinde bir dört saat kapanış gelmesi lazım. Şöyle diyelim atağa geçti, kapattı. O zaman dalga dalga yeniden yükselişe başlayabilir. Şu an önemli desteğimiz yüz dokuz nokta doksan yedi seviyesi. Orası yükselen trend çizgimiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem de boğa bayrağının üst çizgisi. Şöyle göstereyim. Bir ara bir boğa bayrağımız vardı. Onun üst çizgisi. Orada tutunamazsa neresi orası da yüz dokuz nokta doksan seviyelerinde. Ondan sonra bir düşüş bekleyebiliriz. Dolar endeksinde daha sert bir düşüş bekleyebiliriz. O da Bitcoin'i yukarı doğru taşır. Diğer taraftan alçalan trendimizi kırdık biliyorsunuz. altmış dokuz bin dolardan gelen ve tutunmaya devam ettik. Hani dün bir retest düşüşü beklerdim ben. Az bir şey kala tekrar tepki verdi arkadaşlar. Bugün yapacaksa o retesti şu an on dokuz bin üç yüz seviyelerinde düşen trendimiz. Yani zaman zaman böyle kırıyor, tekrar retest düşüşü yapabiliyor. Yani öyle bir düşüş göreceksek eğer on dokuz bin üç yüz seviyelerinde bugün için bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi haftalık grafiğe geçince haftalıkta atıyorum alçalan trendi kırdı diyelim. Haftayı kapattı ve arkadaşlar teknik olarak şöyle bakınca e, bir tane uyumsuzluğumuz görülecek. Şurada yükselen dip var arkadaşlar R S I'da. Bitcoin'da da alçalan dip var. Ve bunun da bir hedefi var. Onun hedefi de M A yirmi bir. Şu an için yirmi üç bin dokuz yüz altmış seviyelerinde. Haftaya biraz daha eğim verir arkadaşlar. Yani yirmi üç bin sekiz yüz bölgelerine kadar bir hareket görülebilir. Yani buna hazırlıklı olmak lazım. Ama tutar da e, haftayı böyle e, doji ile kapatırsa, sert bir düşüş gelirse hafta sonuna kadar, mesela atıyorum şöyle göstereyim. Şuradaki mumun altında kapatırsa haftayı sert bir düşüşle on sekiz bin sekiz yüz altında, o zaman uyumsuzluk iptal olur arkadaşlar. Çünkü dip teyidimiz olmaz. Şu an dip şeklinde duruyor, bilginiz olsun. Yani böyle bir hareket gelebilir. Şimdi buradaki kırılım aylık kırılımdır arkadaşlar. yirmi bin üç yüzdeyiz şu an. Kapanışı biz yatay, yatay çizginin altında yaptık. Tehlikeli mi? Evet. Normalde böyle bir kırılımdan sonra sıradaki desteği hedeflersin. Ama ne yaptılar? Tekrar yukarı attılar arkadaşlar. Ters köşe üzerine gittiler. Ee, yani bu aylık kapanış bu vaziyette gelirse burada kırılım iptal olur. on dokuz bin altı yüz seksen beş seviyesinde desteğimiz. Üzerinde kapatmamız gerekiyor. Bu aylık kapanışı yirmi beş gün kaldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğerine gelelim. Günlükte de direnç noktasına geldik. Kıramıyoruz. Haftalıktan bakınca da yeşil çizginin üzerine attık. Ama haftayı henüz kapatmadık arkadaşlar. Bakalım haftayı böyle yirmi bin üç yüz üzerinde kapatabilecek mi? Bunu görürsek olumlu olabilir. O zaman dediğim gibi uyumsuzluğun hedefine doğru gidebiliriz. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani şurada da bahsettiğim uyumsuzluk hedefi M A yirmi bir hem de M A iki yüz paralel gidiyor arkadaşlar. Yani yirmi üç bin altı yüz seviyelerinde hemen hemen. Yani bir ihtimal oralara bir hareket gelebilir. Ama adım adım gideceğiz tabii ki. Önce bir haftalık kapanıştan dibi teyit edeceğiz.
Ondan sonra kısa vadeli destekleri takip edeceğiz. Dolar endeksini takip edeceğiz. Bu işler böyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ve teknik olarak haftalıkta yükselen tepede geldi mi? yirmi iki bin üstünde, hatta tam rakam vereyim. Haftayı yirmi bir bin dokuz yüz üzerinde kapatabilirse yükselen tepeyi de yapmış olacağız arkadaşlar. O zaman hiçbir engel kalmayacak. Yukarı doğru hareket başlayabilir o zaman. Sabırla e, süreci takip edeceğiz. Ama ilk etapta şöyle yapayım arkadaşlar. dört saatlik kapanış yirmi bin dört yüz elli üzerinde gelirse o zaman olumludur. O zaman dileyen alımını yapabilir. Yani e, şöyle anlatayım arkadaşlar. on dokuz bin, tekrar vereyim orayı. on dokuz bin dokuz yüz altında dört saat kapatırsa o zaman düşüş bekleyebiliriz. dokuz yüz doksan. Oranın altında dört saat kapatmayacak. Hepsi bu. Bu olmadıkça da yukarı yönlü hareket. Ben ne yapacağım? Peki benden haber beklemenize gerek yok arkadaşlar. yirmi bin dört yüz elli üzeri dört saat kapanış görürsem kısa vade için bir pozisyona girebilirim. Ve dediğim şekilde de e, stopumu nereye koyarım? on dokuz bin dokuz yüze stop koyarım, geçerim. O şekilde hareket ederim. Gene de Twitter'dan duyurumu yaparım arkadaşlar. Alım yapacak olursam sizi oradan bilgilendiririm. Neyse, durumlar bu arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.